Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? Biz çok iyiyiz. Ayaz ve Doğu'nun kanalından hepinize merhaba. Arkadaşlar bugün Ayaz ne çekeceğiz?
E, noodle kapışması. Acılı.
Evet acılı noodle yiyeceğiz Ayaz ve Doğu ile beraber.
Acılı baharatlı.
Acılı ve baharatlı. Şu an burada tam 3 tane acılı baharatlı noodle var.
Yani hazır noodle.
Evet.
Hazır noodle.
Şimdi e, bunları dökeceğiz. Bakın bunlar içinden çıktı acılı ve baharatlı.
Hayır. Hayır.
Ama e, üç tanesinin üçünü de dökmeyeceğiz arkadaşlar.
Bak bunda tehlikeli.
Sadece bir tanesini dökeceğiz. İki
Bunda
Evet.
tanesini dökeceğiz.
Hayır üç şeyleri dökelim.
tehlikeli.
Üç, üçünü dökelim.
Bunda tehlikeli.
Yani e, çok yemeyiz diye çok acı olmasın diye ama iki tanesini dökelim.
Burada acı biber.
Bunda
Tamam iki tanesini.
İşte
tehlikeli.
Evet arkadaşlar iki tanesini döküyoruz. Eşim şimdi bunları hazırlayacak burada.
Aa, aç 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 aç.
Evet. Yani babamız.
Evet yağları ve acıları.
Ay.
Ay.
Korkuyorum.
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 Evet bu arada ödüllü, ödüllü, ödülümüz ne?
100 bin milyon 200 bin hayır
200, 200 lirayı yapın bence.
Evet, ilk
100 milyon e, para.
100 milyon para.
200 milyon para.
200 milyon para.
Tamam 200 milyon para.
Tamam mı? Okey. 200 TL'ye anlaştık.
Şunu da koy.
TL TL TL.
Doğu sen anlaştın mı 200 TL istiyor musun?
Tamam.
Ama anında verilecek burada.
Tamam. Evet.
Ayaz'ınkini ben Ayaz'ın sponsoru benim.
Ayaz senin paran var mı? Ha.
Yok.
Benim benim de
Sponsorum baba der.
Evet sularımız da bunlar.
var.
Bu Ayaz'ın suyu, bu Doğu'nun suyu. Bu kadar su içme hakkımız var.
Ha suyu hayır su içme hakkınız yok.
Benim.
Bunu bilmiyorsunuz.
Su içme hakkımız yok mu?
Su içen su içen yenilir.
Hadi ya.
Evet.
Şu uçan gene.
Of ya. Ben şartları bil.
Suyu içersen pes etmiş oluyorsun zaten.
Su içersen yeniliyoruz mu?
Lütfen gene oynuyorsunuz.
Hadi ya. O zaman su dursun burada. Ben de iki tane su getirdim ne güzel.
Karıştıralım.
Dur dur dur.
Karıştıralım mı?
Dur bunu da dökelim.
Acı biberi verin bana. Dur da aşağı yapayım.
Hayır yeme yeme.
Ko- Tamam yemeyeceğim.
İnanılmaz.
Korkuyorum zaten.
Korkuyorum.
Anne hayır.
Ben korkmuyorum ben. Be- benim ağzımdan bile geçer.
Şu acı bibere bakar mısın ya? Bu adamı öldürür ya. Bu ne ya?
Oha! Bu ne ya?
Ha. Ne yap?
Hayır bunu özel mi yapmışlar?
Tutulmuş. Sarımsaklı.
Ben biraz hastayım. Nasıl şey yapacağım ya?
Tuttu.
Ya ya ya
Ben hasta değilim ben.
Bunlar daha geliyor. Acılar geliyor.
Ben yavaş yavaş
Acılar.
Bu var ya.
iyileşiyorum.
Ya bunlar
Of.
Oo.
Ben yemeyeceğim için var
Ne renk renk acı.
Sakın, sakın.
ya.
Eğer dökerse bayılırım.
Ben yemeyeceğim için basarım valla.
Renk renk acı. Şu ne ceviz mi onu anlamadım. Acı mı? Değişik bir şeyler.
O artık Allah
Onlar ceviz mi? Ceviz
Hep aynı yere döküyorsun ama.
ama karıştıracak, karıştırmayacak mısın? Karıştır.
ya hayır hayır yeme.
Niye?
O acı.
E ama zaten olayımız bu.
Ayak yiyecek.
Şunu güzel bir karıştırın.
Ayaz mı yesin?
Evet. Hayır.
Taş kağıt makas yapacağız.
Tam karıştıralım da.
Dur. Karttan ç- Durun bir dakika.
Bir dakika hep aynı yer acı kaldı.
Evet evet evet.
Of.
Dur dur dur.
Peki.
Yeter artık yemeyeceğiz ya.
Yeter artık yemeyeceğiz. Yemek
Ay.
Of şuralar Ayaz bir acı. Oraları sana doğru itiyorum.
Evet.
Biraz su çakalım.
Şimdi oyunu ben başlatacağım.
Şimdi taş kağıt makas yapacağız.
Dur dur ben başlatacağım.
Evet noodle'ımız hazır arkadaşlar. Bakın acılı noodle'ımız. Suyumuz da burada.
Ve Cemil geldi.
Pi pi pi.
Üç tane bu noodle'dan aldık arkadaşlar.
Dur bekle. Evet.
Pi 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 pi
Şimdi. Şimdi
Evet.
pi.
göstereyim. Bir dakika.
Evet Uno kartları çekeceğiz arkadaşlar.
Kart çekeceksiniz. Buraya koyacağım kartları. Şimdi karıyorum ben bunu. Tamam mı?
Tamam.
Bunu karıyorum. Ve bu kağıtları ç- çektiğiniz kadar yiyeceksiniz.
Tamam.
Çektiğiniz kadar.
Kere.
Ve eee
Mesela
Üç kere.
üç
mesela üç. Üç kere yiyeceğiz.
ha Eee, eğer suyu içen de kaybeder.
Tamam hadi başlayalım.
Ödül de anında 200 lira Ayaz'ın sponsoru benim.
Benim bir sponsorum bile yok ya. Doğu sen bana sponsor ol bari.
Hadi hadi.
Olmak isterdim.
Senin paran var mı?
Ben sana para
Hadi Ayaz başla.
Ayaz çek.
Ayaz çekecek.
vereyim.
Çek.
Ama ilk başla.
Taş kağıt makas yapacaktık.
İlk. Tamam hadi.
Ha ilk çek kim çekecek onu belli.
Çaş, makas.
Taş kağıt makas.
Kağıt yaptım ya.
Ben makas
Ben mi çekeyim?
Sen çek.
yaptım.
Ben mi çekeyim? Ben mi çekeyim?
Evet.
Bir.
Bir.
Ben e, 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 ayacı yendim.
Yendin evet annem sen yendin.
Dur bakayım.
Bir tane.
S-
Ben ödülü de buraya koyuyorum.
Sıra annemde.
Bir dakika ben çekmedim ya.
Tamam.
Dam dam dam.
Çek çek kaç.
Çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum.
Numaranı da koy oraya.
İki.
İki tane yiyeceksin.
Of ya şöyle.
Çok güzel.
Çat.
Çok beğendim. Ben ne acıması acı yok ki.
Hmm, Ben, ben beğenmedim.
Acı mı yok mu?
Sıra doğuda. Sıra doğu.
Hayır acı.
Doğu. Bir iki.
Acı yok mu? Sen acısız taraftan yedin herhalde. Burası çok acı.
İki.
Aha, acı yemeyeceğim.
İki tane yiyeceksin o yüzden.
Evet.
Doğuya iki çıktı ama
Ayaz sen çek. Çektin zaten. Kaç? İki tane yiyorsun.
iki.
Hadi hadi güzelce al. Öyle küçük almak yok.
Bitecek.
Benim canım şimdiden su istedi ya.
Ö- Doğu sana da jelibon yarışması. Bir tane jelibondan alayım. Hı.
Mhm, Ben
Al.
Evet.
yapam sonra yiyeceğim.
Tamam.
Ana hiç.
Vallahi Ayaz kaybetmez gibi geliyor. Sponsor.
Ya hep, hep acılı taraf bana geldi ya. Çekiyorum.
Çek.
Çekiyorum. Çekiyorum.
Bir.
Oley! Bir, bir tane yiyeceğim.
Ben de ben de ben o
Tamam annem sen de çekeceksin.
Doğa. Doğa yemek istemiyorsun.
Ya şu acılı yerler hep bana geliyor ya.
Ben istemiyorum.
Dur.
Biraz
Of.
Şunlar.
Ya kurtulamıyorum bir tane ama üç tane gibi oldu ya yeter ya.
Sıra bir, sıra bende.
Şunları bir karayım ya.
Evet.
Sıra bende.
Ayaz çek.
Ehe, Mama.
Sekiz mi?
Ne?
Sekiz.
Göstersene. Göster be.
Arkadaşlar sekiz. Evet.
Doğa sen kaç çektin?
Sekiz.
Bakayım. Doğa da 8 çekti. Bir.
Bir.
Ayaz'a tüm nozları yedirtir. Bir, ama Ayaz pes etme oğlum.
200 lirayla neler alsam acaba kendime? Al çek. İki.
Suyu verme çocuğa. Doğu ben de jelibonundan yiyebilir miyim? Teşekkür ederim. Kırmızı alabilir miyim?
Dört. Dört mü oldu ya?
Üç.
Üç mü?
Ayaz dört desene.
Dört.
Bak çok acı değil.
Benimki çok acı.
Hı.
Beş.
Of.
Kaç oldu?
Hep üç, üç, üç
Altı.
Evet.
geliyor. Üç.
Şu jelibondan bir tane alsam.
Hayır, elenirsin.
Of ya.
Al, al, al.
Bitti mi? Sekiz tane yedin mi? Acı mıymış? O yüzden yandın. Üstüme doğru öksür öksür üstüme doğru. Bir dakika çekiyoruz. Doğu çek. Şansıma. Ne?
Kaç? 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 Sekiz mi?
Ne? Doğu! Nasıl şans bu ya? Doğu!
Ayaz çak be.
Hayır ya.
Ayaz, Ayaz kıpkırmızı olmuş. Ay- Ayaz. Hadi oğlum be.
Sekiz tane arkadaşlar yiyorum.
Sekiz tane yemeyeceğim.
Yiyorum. Bir.
Doğu sekiz çektim.
Aa baksana.
Ayaz pes edecek gibi.
Ayaz pes, pes edebilirsiniz oğlum sıkıntı
İki.
Pes etmeyeceğim.
yok.
Ay, Bunu istedim, istemiyorum.
Aa, hangisi kazanacak?
Bunu istemiyorum.
Sen. Hadi oğlum be.
Üç.
Hayır ne? Hangisi? Kaybeden.
Kaybeden para kaybediyor. Oraya koydum bak. Sen kazanırsın.
Ya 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 küçük çeken kazanır mı?
Heh.
Dört.
Suyu.
Al suyu al.
Pes eden, pes eden.
Suyu kazandım.
Pes eder mi kaybeder?
Evet. Pe- pes eden kaybeder.
Ama doğu önümüzde su içmek yok ya.
Doğu öbür suyu içebilirsin. Bak senin suyun orada. O.
Peki benim soyum?
Sizin suyu içmeyeceksin.
Baba,
İçerseniz kaybedersiniz.
ben bunu Ehe, para değil.
Sıra bende.
Para.
Sekiz oldu.
Para.
Bunu çekmeyeceğim.
Para versene.
Sekiz.
Para buraya koy.
Tamam sana da koyayım.
Ne?
Ne?
Kaç?
Dokuz. Arkadaşlar dokuz. Ay ben çok kötüyüm ama ya. Gerçekten su içmem gerek artık.
İçersen kaybedersin. Bence
Bir.
Bari kola olsaydı.
Anne sen
İki.
Anne sana full vereceğim.
ver verirsen kay içebilirsin Özlem.
Ben.
İçerse kaybeder.
Anne al.
Ya hepiniz...
Üç.
Ya siz hepiniz ekip misiniz? Beni kaybettirmeye çalışıyorsunuz ya.
Üç.
Kaç oldu sayıyor musunuz?
Dört. Dört oldu.
Para para.
Dur al. Ben, ben annene veririm sonra. Kay, e, pardon. Ayaz'a ben Ayaz annem verecek zaten.
Tamam.
Bunlar senin.
Altı.
Altı iki tane kaldı.
Bir de pasta var değil mi? Eğer o şeyler çıkarsa pas geçeriz.
Hayır pes.
Ha onlar pasta bir canım. Pas çıkarsa.
Pas atmak, pes etmek.
Eğer kazanana yarın pas, pasta benden.
Al. Üç de, iki tane.
E, paramızı alırız.
O paranla pasta alamazsın. Yetmez. <laughs> Hadi oğlum be Ayaz. Pat.
Kaçıncı?
Ayaz terliyor.
Patlayacak Ayaz herhalde.
Ayaz terliyor.
9 ol. Peçete verin şu çocuğa. Peçete kullanabilirsin ya.
Hı.
Al Ayaz.
Hı.
Elini.
Doğu çe- çekin.
Ayak ben, ben, ben.
Çekiyorsun.
Doğu bu sefer sana çektirmeyeceğim. Kendim çekeceğim.
Çek.
Hayır.
Çek kaç?
Baba.
Bir. Bir ya böyle bir şans olamaz.
Bir, bir, bir. Bu senin de. Benim de. Of of.
Ben çok yoruldum.
Ben de çok susadım.
Ayaz yapma oğlum.
Ben de çok susadım. Peçete yemek anne.
Peçete yemesene.
Kaç? Dokuz mu?
Gerçekten mi bakayım? Ya oğlum ne yapıyorsun Ayaz? <laughs> Bütün noodle'ı
Ya
Bütün noodle'ı yedin ya.
ben oturuyorum artık. Hadi.
Bütün noodle'ı yedin ya.
Ya, bu değil.
Yiyeceksin mecbur. Acılardan da yiyeceksin. Yoksa
Hayır.
Acılara yürüyor korkmuyorum.
Görmüyorum.
Acıdan da ben.
Do. Acılara yürüyor korkmuyorum.
Acı çekmiyorum. Ben
Kurbanım, kurbanım.
Kazanıyoruz. 200 lirayla ne alsak senin acaba ha?
Anne sen para.
Ayaz 7 mi oldu?
Ne? 7 mi?
Ayaz 7 kaç oldu? 7 oldu değil mi? He? Ayaz kaç oldu? 7 mi oldu?
Hadi beş.
7 oldu mu?
Aa.
6 değil mi? Bununla 6 oluyor. 6
Den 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 den.
Acılara yürüyor korkmuyorum.
8 Bir tane daha yiyorsun. Ayaz da ac- Özlem bir şey söyleyeyim. Sen de Ayaz kadar alman lazım. Ayaz'a baksana.
Ne yapayım?
Adam yemin ederim winner ya. Winner ya. Cimbomlu ya.
Herkes önündeki dökülenleri de yesin. Çekiyorum.
Sakın.
İnşallah inşallah olamaz 4 geldi ya.
Çekiyorum.
Çok düşük.
Yine iyi ya.
Çek. Böyle bir ceza puanı gelseydi.
Of.
Yaptın mı?
Ben çok şu an kötüyüm de.
Ayaz bakma. Bak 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 oğlum bak kaç.
Dur.
Bak ya göstermeden yap bazı şeyleri de ya.
Ya ya.
Gösteri gösteri kart çekiyorum. Bak sen bak bak bak.
Bakma bakma buradayız. Bakılmaz.
Kaç yedin?
Ülkü.
Özlem sen beğendin galiba bunu.
Ben beğendim.
Hayır. 200 lirayı kazanmam lazım.
Tamam sizin için ben bunu 500 lira yapıyorum.
Oo! Ödül artıyor.
500 lira hayır. Senin için uygun Ayaz senin sponsoruyum ben. Onun için sıkıntı yok. Özlem senin için uygun mu 500 lira?
Benim için çok uygun.
Tamam anında vereceksin ama.
Den den.
Uygun değil. Kart çekiyor mu?
Çekeyim mi?
O zaman şey isteriz.
Kredi kartı var mı?
Bir, iki,
Çek Ayaz be.
üç, beş.
Kaç? Çok geldi yine. Neyse bir.
Yes.
Yoruldum.
Onun tepesindeki...
Dayanamayacağım artık.
Aa, onun yuvarlamadaki tepesindeki çok kolay.
Hadi oradan
Çok ay, yanıyorum.
Ben yapmıyorum ki.
fıç fıç fıç.
İçeceğim de yanıyorum.
Bunu mu? Yiyeyim, bunu mu? Neyse birden başlayayım.
Bu dört tane yedim ya çok kötü geldi. Su.
Hayır. Hayır. Verme Doğu annene suyu.
Ödül 200 lira değil miydi?
Evet. Hayır 500 oldu. Sen kabul ettin.
Ya ben o sırada şeyi yiyordum farkında değildim.
Tamam adını 200 koyduk fark etmez. Ama anında verilecek. Biz hazırladık.
Dört. Bu son.
Aferin Ayaz. Winner winner.
Yanıyorum.
Winner Ayaz. Bravo oğlum be.
Ya ben olmayacak daha fazla.
Özlem çek. Çek Özlem.
Hayır, sana size baktırmayacağım.
5 Özlem çek.
Ne?
5.
Hayır ya biraz önce dört çektim.
On.
Nasıl olacak ya?
Şey Özlem o zaman suyu iç.
Dur.
su iç, su iç.
Dur bir tane daha yiyeyim.
5 tane yiyeceksin o zaman.
Beş tane sonra su içecek.
Beş tane.
O zaman senin sen 5 tane yerse sen de çekersin.
İmdat! İmdat!
Durun bir deneyim ya.
İmdat!
Bu çok büyük. Bu iki tane falan.
Hayır artık ne kadar çatalına gelirse kural bu. Çatala ne kadar gelir?
Ama çok geldi ya.
Almasaydın o kadar. Çatı.
Ben küçük küçük yiyorum. Kim kazanıyor?
İnşallah sen. Ama annen de belli olmaz Ayaz. Ayaz sen peçete de yiyorsun arada. <laughs>
İmdat!
Soğumak için yiyorlar.
Soğumak için mi? Yeme peçete. Dur dur.
Bir, bir, yok.
Pes.
Bir.
Devam edebilecek miyim acaba?
Kaç oldu 3 mü?
İki.
Sıra.
Dur.
Dur. Daha bende.
Çek sen çek. Sonuçta kağıdını bir kaç?
Aa, artı iki.
Aa artı 2 daha yiyeceksin Özlem. Koy Ayaz. Annen artı 7 yiyeceksin.
Ne?
Artı iki.
Ne?
2 daha yiyeceksin.
Ve yedi.
7 tane olacak yani.
Üçteyim daha.
Beş artı iki yedi.
Evet.
Yani bunları topluyoruz. Az önce çekti.
Hayır.
O zaman içebilirsin suyu.
Sıra.
Kazanan!
İçiyorum.
Sen
İçiyorum.
Abi baksana bir çek bir Ayaz. Çek onu da atsan annene biliyorsun.
Artı artı iki.
İki.
Ne?
Bir iki daha yiyeceksin.
Hayır göster.
Artı iki.
Kameraya göster.
Artı iki.
Arkadaşlar içiyorum bakın.
Hayır. Dur bir.
Ayaz kazandı. Çak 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 çak. Ayaz çak.
Onu.
Doğu çak Doğu çak abi kazandı. Anne kaybetti.
İçim yandı ya.
Hayır anne de kazandı. Anne de kazandı.
Anne de mi kazandı?
Tamam anneciğim ben de kazandım.
Ama su iç.
Oh be.
Şampiyon. Paranı al Ayaz.
Rahatladım ya. Al ya paranı. Al al istemiyorum.
Tamam da o para neyse.
Paranız kadar konuşun.
O 100 liranı da al oradan. 100 liranı da.
Doğuya doğuya baksana.
100 liranı da al oradan. Masadan 100 liranı da al. Arada kaynamasın.
Baba.
Kamera doğuyu gösterebilir misiniz? Evet arkadaşlar. Çok kötüyüm şu an. Ayaz vallahi çok iyi hiç yememiş gibi.
Ayaz şimdi onu hepsini bitirecek. Ayaz.
Hı?
Yazıktır, günahtır. Ramazan ayına giriyoruz. Ee, onu bitir ya. <laughs> Öyle.
Yarın sahur var.
S- Sahur yapalım mı? Yarın.
Evet arkadaşlar, eee, gördüğünüz gibi maalesef yenildim. Böyle videolarımızı daha çok çekmek istiyoruz.
Evet.
İzlemek isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı
Ama ne ne
Ayaz ve Doğu'nun kanalına.
unutmayın, beğenmeyi
challenge yapalım onu söylesinler.
Evet ne challenge yapalım istiyorsanız eee, yorum Oldum arkadaşlar.
unutmayın, takip etmeyi unutmayın.
Acıdan konuşamıyorum kusura bakmayın.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de Ayaz su bittiği için su içtiği için onu artık onu oldu.
Aslan mı geldi buraya? Aslan mı geldi? Söyle kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen 200 bin abone olmamıza çok az kaldı arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Bay bay.
Çok seviyoruz.